Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni serimiz olan Beyond Two Souls'a başlıyoruz. Umarım hepiniz yeni serimizi beğenirsiniz. Şöyle hemen onayla diyeceğim. Ne oluyor burada? Jodie'nin hikayesi orijinal olarak tasarlanmış şekilde anlatıldı veya Jodie'nin hikayesi kronolojik sırada anlatıldı. Tamamdır, biz ilk seçeneği seçeceğiz ve orijinal şekilde oynayacağız. Şimdi tekli diyelim, onaylı diyelim. Ne oluyor? Zorluk kısmı bu. Video oyunlarını sık sık oynarım. Video oyunlarını nadiren oynarım ya da hiç oynamam. Ya tamam, ben video oyunlarını sık sık oynarım diyeceğim. Çünkü en kolay seçeneği seçmek istemiyorum. Ortası da yoktu. Ha, onaylamam gerekiyor. Ben de bekliyorum öyle. Ne oluyor burada?
I was born with a strange gift. The ability to see what no human being has ever seen before. It's all mixed up in my head. The images, the sounds, the smell. I need to remember. Put things in order right up to this moment. Remember who I am. If I had to say how it all began, I might just as well start here.
Tamam, böyle de bir giriş yaptık.
I found you by the side of the road in the middle of nowhere. Was there an accident? Did, did someone try to hurt you?
Oo evet. Birileri bizi kovalamış.
How about a name? Someone I could contact? You must have family, friends, someone who could tell me who you are.
Var mı birileri?
Hey.
You don't talk much, do you? Well, if you don't help me, I can't help you.
Yok, bizimki bir şeyler söylemiyor.
Oh, I get nowhere. Is that a scar?
Evet, orada bir şeyler vardı bir.
Is that recent?
Ne oluyor lan? Bu ne?
You've got to stop them. They have no idea what they're up against. Tell them to wait until I get there. Christ. Get back to them immediately, you hear me? You've got to stop them. Goddamn fools.
I know.
Neyi biliyor?
They're coming.
Geliyorlar. Hop! SWAT ekibi geldi direkt.
Ne oluyor lan? Direkt aksiyona daldık.
Hold on, what's going on?
Girl you brought in earlier. Where is she?
Dur, sakladı mı bizi? Bu odada mıyız cidden? E, kimsecikler yok. E, herhalde bu adam sakladı bizi. O az önceki adam mı? Ne? Dur, bizim
Jodie, what have you done?
bizim kız yapmış lan. İçinden geçmiş tüm ekibin. Oo. E, bayağı yetenekleri falan var. Ne oluyor? Deney, yitik ve başlangıç. Hmm. Şimdi galiba deney bölümünü oynayacağız. Tamam, küçüklüğün herhalde. Evet. Bizim Jody'nin küçüklüğü.
Ah, there you are. How you doing today, Jodie? Good? <laughs> I hate to bother you when you're playing and all, but uh, I believe it's time, honey.
Ne oldu? Zamanı mı? Neyin zamanı? Şöyle. Tamam, kalk diyeceğim. Şimdi şu dur. Bunu, evet, bunu alabiliyorum.
<laughs> Come on, girl, you'll have plenty of time to play later.
Ya ben şimdi oynamak istiyorum. Değil mi Jodie? Hadi gel. Dur, bu adamı birazcık sinirlendirelim. E, gelmiyorum.
I know you're tired, Jodie, but we really have to go.
Dur, orada zaten bir şey yokmuş. Buralarda bir şey. Bu ne?
That's not the way, Jodie.
Tamam öyleyse. Bir şuraya da bir bakalım. Aa, şu at ne güzelmiş lan. Var mı burada bir şeyler? Hmm. Tamam neyse gidelim. Bu adamı fazla da kızdırmayalım. Şimdi televizyonda neler dönüyor? Evet, çizgi film falan. Dur oraya da bir bakalım da. No, dur basılı tut dedi. Ha, şöyle izleyebiliyorum. Tamam, bu adam bayağı kızacak. Buralarda falan bir şey var mı? E, yoktur herhalde. Tamamdır. Geldim bakalım ne oluyor. Ha, orada da gitar falan varmış. E, keşke bir de onu da inceleseydim.
All right. Nathan's waiting for us.
Nathan mı? Burası mı? Evet, burasıymış.
Oh, come on. I don't have any more change.
Hi, Cole.
Seriously?
Hey, Alan.
It's nearly ready.
It was due two weeks ago.
Evet, hastanedeyiz.
Nearly ready.
Better late than never, I guess.
Hello, precious.
Merhaba.
Don't you look pretty today?
Tamam, teşekkür ederim. De ne oluyor burada?
It's gonna rain this weekend. We got a lot of rain this
Here we are.
I suppose that's true.
Hasn't been particularly cold though.
No, it hasn't.
Tamam, burası. Şimdi A yüz otuz.
Babysitting detail, huh, Cole?
<laughs> Very funny, Phil.
Yeah.
Keep moving.
Dur dur dur, ben o adamın peşinden gitmek istiyorum.
I'm waiting for you, honey.
Tamam ya Cole, sen de bir düş yakamdan. Sen ne okuyorsun? On... Dur, o PewDiePie mi lan o?
I'm waiting for you, honey.
Tamam, geldim. Şöyle.
Hey, Jodie. How's your day been so far?
Aa, bu adam.
Pretty good.
Ya bu adamın ismi neydi Örümcek Adam filminde? Osborn. İşte Yeşil Goblin. İsmini unuttum. Ne Osborn'du?
Okay, I'm gonna put this on now.
Henry miydi?
Remember? It's just like a crown. Oh, yeah. <laughs> Oh, now you're a little princess. <laughs>
Ya kandırmayın beni, yine bir deney falan yapacaksınız.
worry. Everything's gonna be fine. I'm right next door if you need me, okay?
Bu kızın babası falan mı? Değildir bence.
Hey, Jodie, can you hear me?
Tamam, duyabiliyorum. Evet.
Okay, let's start. Kathleen is next door, and she has the same cards as you.
Kathleen.
And we're gonna get her to choose one and see if you can tell us which one she chose. You think you can do that?
Tamam. Ee, ya omuz, omuz silkleyeceğim. Ben ne bileyim.
Good. All right, let's go for it. First card.
Buna tıklıyorum. Ne oluyor? Ee, dur. Şu an biz Jodie'den ayrıldık bayağı.
Aiden, go into the other room and show me the card.
Astral seyahat gibi bir şey mi bu? Diğer odaya git. Dur, diğer oda burada mıydı? Tamam, Kathleen burada. Bakalım Kathleen yıldızlı kart. Ha, şöyle direkt, evet şöyle direkt tıklayabiliyorum. Yanlış seçersem acaba oyunu işte sonucunu falan etkiler mi burası? Tamam, şu anlık ben doğru olanı seçeceğim.
Next card.
Sonraki kart. Şöyle tıkladım. Dur şimdi acaba ben... Aa, buraya da gelebiliyorum. Dur dur, az önce göremediğim yer... Oo tamam. Oraya gitmeme izin vermiyor. Tamam, demek ki bunun da bir sınırı var. Uzaklaşabileceğimiz mesafenin.
Subject's heartbeat slows to forty-five beats per minute.
Oo, kalp atışı
There's an increase in theta brain waves to four point five hertz.
işte düşüyor bunu yaparken.
The ambient temperature has dropped ten degrees.
Aiden, no!
Ne oluyor?
Hey, what was that?
Dur, ben bir yaramazlık yaptım da.
Looks like Aiden is not in a good mood today.
Aiden.
He's just playing with us. Focus on the experiment.
Aiden diyor. Aa, direkt buradan şey, bu adama falan da bir şeyler yapabiliyorum.
Better stop, Aiden.
Şu sunucuları falan çökertebilir miyim? Neden yapacağım bilmiyorum da. Niye olmasın?
Can you see the card, Jodie?
Tamam.
Bu ne oluyor lan? Direkt bu adamı bir şeyler yapabiliyor. Tamam, o kadar da ileri gitmeyelim. Şu anlık şu Kathleen'den devam diyeceğim ben. Şimdi Kathleen'cim ne seçtin bakalım? Kareyi seçtin. Kareye hemen tıkladım. Evet.
Next card.
Sonraki kart. Birazcık daha yaramazlık yapsam mı ben? Burada bir şeyler yapamıyorum. Şimdi Jodie. Evet, Jodie şu an işte bilinci açık bir vaziyette. Tamam, dalgalı olanı seçtin. Öyleyse ben bunu diyeceğim.
Very good, Jodie. Let's try something else.
Başka bir şey mi?
There's some building blocks on the table in the other room. You think you can make them fall over?
E, sağlarım. Ha, bunlar mı? Tamam. Bunun benzerini ben zaten yaptım az önce.
Good, Jodie. Anything else in the room you can move?
İşte hayalet olarak bile olsa nesneleri falan ittirebiliyor. Şu dosyaları falan da uçurduk, Allah belanızı versin, deneyiniz batsın diyerekten. E, şimdi şu kartları da Kathleen bayağı tırsmaya başladı şu an. Kathleen. Ah şu pe... Ah şeyler. Kameralar. Tamamdır, birazcık pahalı şeyleri de kurcalayalım. Bir de bu pet şişe. Bir de bu. Dur, ben bu işi bayağı sevdim. Oo!
Okay, Jodie, honey, the experiment is over.
Bunu da.
The door's locked!
O kadın bayağı korktu.
No, Kathleen, it's not locked. It's probably just stuck. Give us a moment.
Tamam, merak etme Kathleen, şurayı kıralım.
Calm down, Kathleen. Go get the door. You have to stop now, Jodie. The test is over. You need to stop.
Dursam mı ben? Tamam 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 durdum. Oo. Aiden diye hitap ediyor. İşte hayalete. Hayalet mi, enerji mi?
Oh, Jodie. It's over, Jodie. It's over. It's over.
Ya yolunda falan değil gerizekalı.
It will never be over.
Aynen öyle, hiçbir zaman yolunda olmayacak lan. Çocuğuz lan biz.
Tam vaktinde. Sen müthişsin. Sen inanılmazsın. Ya işte çocuğun yetenekleri falan var. Direkt almışlar şeye. İşte laboratuvarda falan deneyler yapıyorlar. İnceliyorlar falan nasıl oluyor böyle bir şey diye. Ama tabii ki de bir çocuk olarak bunları yaşamak Jodie için iyi değil. Şimdi ne oluyor burada? Deney bölümün ismiydi. Sen ve diğer oyuncu şu yollardan gitti. Deney durduruldu. yüzde altmış altı bunu yapmış. Aa, geriye kalan yüzde otuz dörtlük kısım deneyi durdurmamış. Demek ki işte her şeyi kırmaya, yıkmaya falan devam etmiş anlaşılan. Şimdi Kathleen rahat bırakıldı. Başka bir yol daha varmış. Demek ki bayağı Kathleen'e musallat olabiliyormuşuz orada. Aa bak. Ortaya bir bölüm daha geldi. Büyükelçilik. Ne oluyor burada? Hmm, misafirler diyelim.
Who are these people?
Kimmiş bu insanlar?
Uh, diplomats, politicians, businessmen, spies. It's the usual embassy crowd.
I feel like everyone's looking at us.
B planı. Ya ben B planı tıkladım sandım.
That's not just a feeling. Everyone is looking at us. But the most important thing, act natural. If anyone speaks to you, you just smile.
Doğal davran.
So do you want me to act natural or do you want me to smile?
E, iyi soruydu.
I didn't know you had a sense of humor.
Only when I'm scared to death.
Ryan, I'm delighted you could attend.
Always a pleasure, Sheikh Ahmed.
Ryan adamın adı.
I uh, would like you to meet my assistant, Elizabeth.
I was unaware that American diplomacy was undertaken with such disarming charm.
Öyle diyorsun.
The pleasure is mine, Elizabeth.
Direkt. Bak direkt yavşıyor.
Gentlemen, I give you back your host. We'll talk later, Ahmed.
Until then, Ryan.
Ha bir de pis pis bakıyor var ya. Baksanıza.
He hates me. The whole time he was imagining my head on a stick. I think he found you charming.
I should be flattered.
Okay, I'm gonna shake some hands, blend in, find some more quiet. You know what you have to do.
Oo, yalnız başımıza kaldık.
Ah, Ambassador, you're a sight for sore eyes.
E ben ne yapacağım burada? Dur. Benim anladığım şu an biz bir ajancılık oynuyoruz.
I need to find a quiet place.
Ve
I'm still into the
O hayır hayır hayır. Dur, o adamın yanına gitmek istemiyorum.
Actually,
O şeyh miydi? Ahmet miydi? Neydi?
I just remember how it used to feel when my dad drove me around.
O adamı ben hiç sevmedim. O yüzden
I want that back. The wind in my hair. Eight cylinders of American.
tamam, doğal davran. Dur, böyle doğal davranılmaz. Aldın geri koydun.
Elizabeth, I see you've escaped from our mutual friend.
Geldi lan.
A drink, perhaps? We should get to know each other better.
Tamam, doğal davranıyor. Yok.
Maybe later.
Belki sonra, istemem şu an.
As you wish. Later it is.
Ya bakma bana öyle. Dur, hala orada mı o? Tamam, şimdi ben nereye gideceğim? Dur oradan. Ya kendimi şu an çok yabancı bir ortamda hissediyorum. Biz neden buradayız?
I need to find a quiet place.
Ha, burayı göster. Tamam. Dur dur dur, burayı gösteriyordu. Selam. Tamam tamam tamam, bana bakma. Bana bakma. Biz ajan falan değiliz. Kesinlikle öyle bir şey yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Biz sıradan bir...
المحل في وجه زبائن ليتبدأ على راحتي.
Tamam. E, iyiyiz iyi.
كنت أتسوق في لندن نهاية الأسبوع الماضي.
Bak, bunlar da ajan falan olabilir.
لقد اشترى محمد طائرة جديدة.
O yüzden dikkatli olalım.
إنها مريحة جدا.
Şimdi eğer şüpheli davranırsak
الطائرة السابقة كانت بطيئة.
bayağı sıkıntı olabilir. Hayır. Doğal davranacağız.
نعم، التسوق ممتع.
Dur, burayı da altından falan yapmışlar gibi. Ne oluyor? O, o yavaş yavaş tamam, heyecanlandı.
Aiden, Aiden, are you ready? There's a large painting in one of the rooms upstairs.
Evet.
Behind it is a safe. The documents we're looking for are inside.
Tamam.
But there are guards and cameras, so you have to be careful. You got it?
Dur, kameraları mı yakalanacağım? Nasıl lan? Yaka- yakalanamam ki, hayaletim ben. Ya şu an neden böyle oldu? Bak, çocukken böyle değildi. Şey işte bilincini falan kaybetmiyordu. Şu an bayağı... Dur, bilinci kapandı gibi. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor?
Şey, bunlar nereye gitti? Tamam, onlar gitti. Şimdi burada bir şeyler var mı? Şunları bir... Yok, bir şeyler yapamıyoruz.
Hurry, Aiden.
Tamam, acele et diyor. Acaba buradan ben...
It hurts like hell when you're too far away.
Evet, bu kadar uzaklaştığımızda canı acıyor. O yüzden... Ne yapacağım?
Oh my God. Aiden, this is crazy. If anyone notices, we're dead. Be careful, Aiden.
Dur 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 dur.
You know you can't touch other people when you're controlling someone.
Diğerlerine dokunamazsın. Oo, bu adamın direkt kontrolünü ele geçirdik. Şimdi üst kat diyordun. Üst katta bir kasa falan varmış. Şimdi biz burada La Casa de Papel yapacağız. Evet, bak böyle Aydın Başkan yargı dağıtıyor. Şimdi geldik.
This is no time to mess around. Look for an office on the first floor with a portrait of the Sheik. Now watch out for the guards and the video surveillance.
Portresi olan. Şimdi bu mu portresi olan? Yok yok, bu bizim şeyh değil. Herhalde bundan bahsetmiyordur. Ya bu adam da bayağı yavaş yürüyor. Ha, burası mı? Herhalde buralarda bir yerde. Ee, şimdi ne oluyor burada? Hmm. Dur, o kameralardan falan. Acaba... Aa, şu an bunun şey vücudunu terk edemiyorum. E, ille de birine mi dokunacağım ben? Tamam öyleyse. Ya herhalde biz şeyiz. Kameralar falan yakalansak belli bir sorun olmaz. Muhtemelen bir itibarımız falan vardır burada. Tamam. Şimdi burası mı acaba? Şu kapı.
An office with a portrait of the Sheik.
Tamam, gördüm ben onu.
This is the place.
Aradığımız yer burası. Dur, şu an Jodie
There's gotta be a switch somewhere
görüyor mu bizi?
to move the painting.
İşte bu görüntüyü.
Find it, Aiden.
Dur, tabloyu hareket ettiren bir kol olmalı diyorsan. Dur, kesin burada bir yerdedir. Şimdi tamam, bu değil.
Ya şeyhim birazcık hızlı olsan diyorum. Ya yakalansak da bizlik bir durum yok diyeceğiz. Şimdi burada var mı? Yo, burada sadece belgeler falan. Hah, işte burası. Elimle koymuş gibi buldum. Harika. Şöyle. Hmm. Şimdi oyun bir kayıt aldı. Şöyle X dedim. Dur, para falan da değil, bir dosya var orada. Demek ki kasada çok önemli gizli bilgiler var.
Okay, now don't move.
Görüyor ve not alıyor. Dur, iyisin sen. Oo, dur. Burnu falan kanamaya başladı. Demek ki zorlanıyor. Şey böyle yaparken işte kolay değil. Jodie, iyi misin?
هل من أحد هناك؟
Ne diyorsun lan?
الرجاء الخروج من هناك على الفور.
Lan ne arıyorsun burada sen?
ولكن ماذا تفعل هنا؟ إنها مراحيض السيدات.
Kız al. Defol.
انصرف من هنا أيها
حسنا حسنا،
Herhalde
المنحرف.
سأنصرف.
küfretti ona işte, defol. Burada ne yapıyorsun falan dedi. Dur, sen kimsin? Bu da mı bizden biri? Tamam. E yardım.
Sorry. I can't do anything to help you.
Lan çaldı mı?
Good luck.
Lan Allah kahretmesin seni. Ben yardım ediyor sandım. Dur dur dur, tıkla. Tık. Tıkla. Lan neden olmuyor? Kilitli de değil. Jodie, ne yapacağız lan biz? Dur şimdi bir elimizi yüzümüzü yıkı- yıkayalım diyeceğim de. Öyle yaparsak da biz e, zaman kaybedeceğiz. Tamam, o yüzden boş ver. Şimdi tamam, şey üst katta, o yüzden biz şöyle dikkatleri üzerimize çekmeden, ama nasıl çekmezsek. Ryan, Allah'ın cezası.
Jodie, you all right?
Don't touch me! I want to go now.
Right. Yeah, we're leaving.
Ya herhalde bizim Ryan'ın işte ajanı falan değildi o kadın. Ha, bu bölümde mi bu kadardı? Büyükelçilik. Şimdi e, tamamdır, bir şeylere bakalım. Görev, aa, görevin tamamlanmama ihtimali varmış bir de. yüzde doksan sekizlik kısım görevi tamamlamış. yüzde ikilik kısım bir hınzırlıklar yapmış orada ve görevi tamamlayamamış. Şimdi ben bayağı da merak ettim. Acaba ne oluyordu? Görev tamamlandı. Ele geçirme ile yüzde kırk sekiz ile aynı şeyi yaptık. Görev tamamlandı. Sadece şeyh ile. yüzde on altılık kısım bunu yapmış. Oo, demek ki biz popüler olmayan bir seçim yaptık orada. Şimdi ne oluyor? Deney ve büyükelçilik işte zaman çizelgesinde bu ikisinin ortasında yer alan bir olay parti diye geçiyor ve ben bu videoyu burada bitireceğim. yirmi beş otuz dakika civarı bir video oldu. İlk bölüm olarak bence bu kadarı yeterli. Şöyle hemen ana menüye dönelim. Diğer bölümde parti bölümünü oynayacağız. Umarım yeni serimizi beğenmişsinizdir. Daha önce ben kanalda bu oyunun yapımcı firması olan Quantic Dream'in sanırsam diğer tüm oyunlarını oynadım. Evet, yanlış bilmiyorsam tüm oyunlarını oynadım. Bir tek bu oyun kalmıştı. O yüzden bu seriye başladım. Umarım da seriyi beğenirsiniz. Ve bu arada ben bu seriyi yedi sekiz sene falan önce, herhalde yedi sekiz sene önceydi, YouTube'da ben izlemiştim bu seriyi. Ama üzerinden bayağı seneler geçti. O yüzden oyunla ilgili, hikayesiyle ilgili bir şeyler, çok fazla bir şeyler hatırlamıyorum. İşte benim hatırladığım şeyler de zaten oyunun fragmanını falan izlerseniz bileceğiniz şeyler. Ama merak etmeyin, spoiler falan vermeyeceğim. Sadece ben bu oyunu izlediğimde çok beğendiğimi hatırlıyorum. O yüzden benim için en azından güzel bir seri olacağını biliyorum. Umarım sizler için de öyle olur. Neyse, artık fazla da lafı uzatmadan ben bu videoyu burada bitiriyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz video like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.